Daha yukarı.
Bence bu kadar yeter. Zaten ortalama kadın boyu belli. E, Türk erkeklerinin de fazla uzun olduğu söylenemez.
Bak sen.
Ne yani, sen beni de mi kısa buluyorsun?
Abicim istisnalar kaideyi bozmaz.
Ee ben?
Sen yani işte.
Sen de öyle selvi boylu sayılmazsın.
E standardım işte. İdare eder.
Gel bakalım standart. Ben de oranın yüksekliğini biraz standardın üzerine çıkarayım.
Masalar yetecek mi? Birkaç tane daha mı alsaydık?
Ha, Kerim de hesapladı, yeter dedi.
Ay ay ay.
İyi misin?
İyiyim.
Kadir abi. Kadir abi telefon içeride bırakmışsın telefonu.
Ha, sağ olasın. Efendim?
Kadir Bey, Fatmagül'le Kerim gerçekten yarın mı evleniyor?
E, siz kimsiniz?
Hacer ben.
Ha, evet yarın. Neden sordun?
Kerim, Bak burası açık kalmış burası. Ben yapayım burayı.
Mustafa Fatmagül'le Kerim'e bir kötülük yapacak.
Ne diyorsun?
Bir adama para verdi. Diğer kalanını da yarın akşam verecek.
Emin misin?
Evet, kesin bir şey yapacak. Düğüne engel olmaya çalışacak.
Ne oldu?
Tamam, sağ ol Hacer haber verdiğin için. Bir dakika ben seni ararım sonra.
Kötü haber mi?
Gel içeri geçelim, anlatacağım.
Çocuklarla mı ilgili?
Evet ama şimdilik telaşlandırmayalım çocukları.
Geçmiş olsun.
Geldi uyuz.
Bakmayın, yüz vermeyin hiç. Koğuşun başına böyle oldu manyak.
Çok güzel oldu. Ya evet, deli gibi koşturdular tabii.
Abla.
İyi ki bahçeye güvenip başkalarını davet etmemişiz. Oğlum sığmayacaklarmış.
Abla.
Ha.
Kimse var mı? Çıkayım mı?
Çık çık kimse yok.
Kız niye çıktın? Daha gelin havamı yapacaktık, köpürtecektik, kese atacaktık. Ne oldu? Ben yaptım kendi kesemi.
Fatmagül geleyim mi ya?
Gel gel.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet, kalbimin güm güm atmasını durdurabilirsen.
<laughs> Ay canım. Gel otur otur. Korkma.
Bu evde son gecem. Ama uyuyamayacağım galiba.
Sen hiç merak etme. Ben sana şimdi bir güzel ıhlamurla papatya kaynatırım. İçersin. Mis gibi bir uyku çekersin yavrum.
Aa, sırada seninki var galiba, baksana. Anlamadım. Hayır, Emre ile çok iyi anlaşıyorlar diyorum bak.
Hadi sen de eve git, güzelce dinlen. Ayağını da böyle yüksekçe bir yere koy. Çünkü yarın bol bol dans edeceğiz.
Oldu. Hadi görüşürüz. Ha, Kerim abiye hoşça kal demedim. Kerim abi iyi geceler.
Sağ ol Emre, sana da.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın erken gel, tamam mı?
Peki tamam.
Çok işimiz var. Hadi bakalım damat bey, siz de yatın artık.
Bitti bitti, yatacağım şimdi. Oo abi baksana, damatla kimsenin ilgilendiği yok.
Varsa yoksa gelin değil mi? Varsa yoksa gelin.
Hadi abi iyi geceler.
İyi geceler.
Yarın ilk iş kuaför gelecek. Saç, baş, makyaj. Uf. O kadar çok işimiz var ki. Allah'tan bizim evde. Trafik derdimiz yok. Ne güzel. Misafirlerimiz erkenden bahçeye gelmeye başlayacaklar. Sen üstünde gelinlikle oh bütün gün keyfini çıkaracaksın.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi üşütme, giy üstüne. Ben de papatyanı hazırlayayım.
Tamam, sağ ol abla. Kerim. Alo.
Ne yapıyorsun?
Yatmaya hazırlanıyorum, sen?
Ben de. Seni düğün öncesi görmeyeyim diye attınız beni buraya.
E, rahat değil misin orada?
Yani... Hani heyecanımı yatıştırmak için böyle ufak bir öpücük alsaydım rahatlayacaktım ama...
Ya Kerim yapma, zaten heyecanlıyım. İyice çarptırma kalbimi.
Yarın seni beyazlar içinde göreceğim.
Evet.
Yarın benim gelinim olacaksın.
Yarın.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.